Tamam. Herkese merhaba. Ulaşan Otel Ankara'dan yayın yapacağım şimdi sizin için. Burada bir karavan parkı olduğunu öğrendik ve orayı sizin için çekime gidiyoruz şimdi. İki kademeli olarak yapılmış. Birinci kademesi burası. Burası hem parka, gösterelim böyle, parka, hem havuza, havuz alanına oldukça yakın. O yüzden daha çok tercih ediliyormuş. Günlüğü 100 liraymış. Bu şekilde bir sürü karavan park etmiş buraya. Gece bekçilerinin olduğunu söyledi kalan bir tanıdığımız.
Abiler yukarı gelmiş bak.
Karavanla mı konaklıyorsun? Ya bize günlüğü 100 lira denildi ama kişi başı mı yoksa toplam 100 lira. Anladım. Buradan aşağıya şuradan mı iniliyor?
Oradan inilir, buradan inilir.
Buradan. Şuradan inelim biz. Bir aşağısını da gösterelim.
Şuradan çıkmamız gerekiyor.
Ha, evet, diğer taraftan. İyi tatiller size. Parkı çok güzel. Çocuklarınız varsa eğer birinci kademeyi tercih etmeniz sizin için daha faydalı olacaktır. Bu alanda da bölmeler yapılmış. Hepsine ait elektrik sistemi var. Yanlarına lavanta dikilmiş. Acayip hoşuma gitti. Ağaçlandırma yapılmış. Küçük veya büyük ağaçlarla bir şekilde gölgelik sağlanmış. Bayağı geniş bir araç alanı var. Karavan alanı var. Ankara şartlarına göre oldukça güzel. Hemen ilerisi göl.